Merhaba sevgili bahçe severler. Şubat ayındayız. Şubat, Mart arkadaşlar, eğer bahçenize bir şeyler dikecekseniz meyve fidesi olabilir bu. Gül fidesi olabilir. Şu anda açık köklü bitki almanın tam zamanı. Açık köklü bitki nedir arkadaşlar? Böyle kökleri açıkta olan, topraktan 1 ya da 2 yaşında en fazla ekilip çok rahat geniş bir alanda köklenmesi sağlanan topraksız bitkiler arkadaşlar. Bu bitkiler yalnızca kış dönemine ait alıp ekebilirsiniz. Çünkü bu bitkilerdeki bütün olay bitkinin uykuda olması ve bitkinin kök gelişimini yapıp siz onu uyanmadan bahçenize dikebilmeniz. Bu bitkiler arkadaşlar, bu fideler daha doğrusu çok daha ucuz ve daha güzel tarlalarda o ekildiği için bir saksı bitkisine göre kök gelişimini daha güzel yapmış bitkiler. Bir tane avantajı da şu, bunları taşımak çok kolay arkadaşlar. Şimdi bakın, ben bunu Londra'dan aldım. Bu David Austin denen çok ünlü bir gül markası var Londra'da. Bunları arkadaşlar saksıda da alabiliyorsunuz. Ben bir tane açık köklü, bir tane de saksıda aldım. Ve tabii ki saksıda aldığım bitkiyi taşımak zor oldu. Bunu bavulumda getirdim ama açık köklü olan hem daha ucuz arkadaşlar, hem de bunu taşımak çok kolay. Bavulunuzda bir kenara sıkıştırabilirsiniz. Bunlar böyle ellerine bir takımda bunların kök gelişimini sağlamak için bir tane de yanında böyle bir mantar önleyici paket veriyorlar. Şimdi bu yurt dışından bitki getirmek için çok kolay, aynı zamanda daha ucuz ve kök gelişimi bu bitkilerin çok güzel oluyor. Çünkü tarlalardan sökülüyor bu bitkiler, saksılardan gelmiyor. Peki bu bitkileri nasıl ekeceğiz? Arkadaşlar bu bitkilerin en önemli olayı bunlar uyanmadan, yani gözler açılmadan bitkiyi ekmeniz ve bitkiyi nemli tutmanız lazım. Bir de eğer toprağa ekmeyecekseniz bitkinizin uyanmaması için karanlık ve soğuk, yani dışarıda, evde olmayacak. Dışarıda artı 5 derecenin altında da olmasın. 5 derece civarında bir ortamda dışarıda karanlık kapalı bir yerde beklemesi lazım. Ama aynı zamanda da kurumaması, hafif de nemli kalması lazım. Ama eğer çok da nemli bırakırsanız bitkiniz uyanır. Şimdi biz bu bitkiyi dikmeden önce bir yarım saat suda bekletiyoruz arkadaşlar. Daha sonra nasıl bitki dikiyorsanız aynı şekilde dikiyorsunuz. Meyve bitki fidelerinde de bu olay çok kolay arkadaşlar. Şu anda tam zamanı, bu ay ve önümüzdeki ay açık köklü her türlü meyve fidesini alıp bahçenize dikebilirsiniz. Bence bu fideler daha sağlıklı, daha güzel kök gelişimleri oldukları için hem de daha ucuz. Evet, siz de şimdi tam bu açık köklü fide zamanından yararlanın ve bahçenize alıp dikin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Güzel günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.